Neha. Merhaba Neha. Nasılsın? Nileş söyledi, hastaymışsın. Evet burada ama telefonla konuşuyor. Meşgul sanırım. Olur söylerim, o seni arar, tamam mı? Gidip Nileş'e söyleyeyim de arasın.
Evet, çok iyi. Ne oldu? Nereye gidiyorsun Molly?
Efendim? Neha aradı da Nileş'le konuşmak istiyormuş. Söylesene arasın.
Tamam tamam söylerim.
Tamam.
Ben de çok isterim. E, e, sonra konuşuruz. Evet canım, ben de seni seviyorum. Aa, Neha ile konuşuyordum da biraz daha iyiymiş.
Yarım saattir onunla mı konuşuyordun yani?
Evet evet, yalnız kalması içime sinmedi. Sonra görüşürüz.
Başkasıyla konuştuğunu biliyorum Nileş.
Ne? O da nereden çıktı?
Neha yarım saattir sana ulaşmaya çalışıyormuş ama telefonun meşgul diye ulaşamamış. Gelip sana onu aramanı söylemesi için Molly'yi aramış.
Demek önce Molly'yi aradı. Sonra da beni. Ne var bunda? Olabilir.
Nileş Neha'yla değil, bir, bir başkasıyla konuştuğun ortada. Neyin var senin böyle?
Ben başkasına aşık oldum. Artık Neha'yı sevmiyorum.
Sen ne diyorsun? O senin karın ama.
Onu sevmiyorum artık.
Sırf bu yüzden kalkıp başkasına mı seni seviyorum diyorsun? Her insan evliliğinde sorun yaşar değil mi? Bir şekilde çözmeniz gerek. O senin karın.
Ne demek istiyorsun yani? O her zaman meşgul. Ben de başkasıyla meşgulüm işte. E, e, sadece...
O meşgul diye sen de başkasıyla meşgulsün öyle mi? Evlilik bu, çocuk oyuncağı değil. Karını aldatamazsın, tamam mı?
Sen kimsin ki bana öğüt veriyorsun? Bu benim hayatım. Nasıl istersem öyle yaşarım.
Ben senin arkadaşınım. Yanlış bir yol seçersen bunu söyleyip seni durdurmak benim görevim. Bak Nileş, evlilikle böyle oynanmaz. Yani zavallı Neha'yı hiç düşünmüyor musun?
Onun için neden üzülüyorsun ki? O zavallı dediğin kadının bana ayıracak bir saniyesi dahi yok. Bu evliliği tek başıma mı sürdüreyim? Neler çektiğimi anlatmaya kalksam bitmez.
Ne oluyor? Sorun nedir? Her şey yolunda mı?
Olay çıkartan sensin. Neden susuyorsun? Anlat hadi herkese. Millet! Neha ve ben, biz ayrılıyoruz.
Hatta ben başkasına aşık oldum.
İyi de neden?
Neha seni seviyor. Kendini adamış bir eş o.
Nasıl bir eş tam olarak? Bana ayıracak bir saniyesi dahi yok. Ya eşiyle meşgul ya da çocuklarla. Onunla bir dakika geçirmeye hasretim. Ama programa yetişmek ne mümkün?
Ama doktor olduğunu biliyordun değil mi? Doktorların hayatı böyledir. Ölüm kalımla boğuşurlar. O yüzden hep meşgulüz. Anladın mı?
Bütün dünyanız bu hastalar mıdır yani? İlgi görmek için ben de mi hastalanmalıyım ha? Tek sebep iş değil zaten. Eve gelir gelmez ya ev işi var ya da çocuklar var. Artık benim için hiçbir şey yapmak istemiyor.
Ama o evde çocuklar da senin. Neha sana belli bir hayat standartı sunmak için didiniyor.
İşte ben bunu istemiyorum. Ben benimle vakit geçirmek isteyen birini istiyorum sadece hayatımda.
Seninle vakit geçirmek istemediğini nereden biliyorsun ki?
Evdeyken gel de bir gör. Perişan halde, bakımsız ve her zaman sinirli. Asla ama asla hazır veya mutlu değil.
Ne iyi. Kadın her yerde kölelik yapsın, bunu istiyorsun değil mi? Meşgulse veya bir hata yaparsa kocası hemen başka bir kadına koysun değil mi? Böyle mi haklı çıkarıyorsun kendini?
Saçmalıyor.
Boş ver Molly. Neha'yı değil. Kendini savunuyorsun şu an.
Nileş! Molly'yi bu işe karıştırma.
O da her zaman Neha gibi sürekli meşgul değil mi?
Bana bak. Dikkat et. Molly ve ben iyiyiz. Bizim hayatımız sizinkinden farklı.
Tabii. Herkes öyle sanıyor. Ama gerçek ortaya çıkıp tokat gibi iniveriyor yüzüne aniden. Ne kadar yalnız olduğun sesinden dahi anlaşılıyor. Seni ilk kutlayan bendim, Molly değil. Peki ya sen Molly? Beni henüz anlamıyorsun ama senin bu yoğun hayatın Kunal'ın canına tak edip de seni terk ettiğinde anlayacaksın. Bekara eş boşamak kolay. Başınıza geldiğinde anlayacaksınız. İyi bir doktor ve eş olduğundan, evine iyi baktığından şüphem yok. Ama yıl dönümünüzde kocan tek başına değil miydi? Öyle değil mi Kunal? Bütün bunları yaşadığınızda beni hatırlayın, tamam mı? Kocan seni bırakıp gidecek Molly.
Nileş!
Dur.
Bırak Kunal lütfen.
Sakin ol.
Nileş, gitsen iyi olacak.
Gerçekler herkes için ağırdır.
Kusura bakma Şuruti. Hadi Molly, artık biz de gidelim.
Ne kusuru? Biraz daha kalın.
Başka zaman yine geliriz. Hadi Molly. Görüşürüz.
O da Neha gibi sürekli meşgul değil mi? Ne kadar yalnız olduğun sesinden dahi anlaşılıyor. Seni ilk kutlayan bendim, Molly değil. Bütün bunları yaşadığınızda beni hatırlayın, tamam mı? Kocan seni bırakıp gidecek Molly.
Molly?
Kunal, Nileş'in söyledikleri yanlış değildi değil mi? Doğru söyle Kunal. Gidip ona dert mi yandın? Benimle mutlu değil misin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.